Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar Ranked'da Epic bir klasmanındayım ve dört tane siyah kutu açılışı yapacağım arkadaşlar. Siz de eğer merak ediyorsanız siyah kutu açılışlarında neler çıkacağını bu videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Video öncesinde hemen şu hatırlatmaları yapmak istiyorum. Arkadaşlar Total Football Türkiye Instagram sayfası bana ait bir Instagram sayfası. Oyunun orijinal hesabıyla neredeyse takip sayısı aynı. Ee, bana sormak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz her türlü şeyle ilgili ya videonun yorum kısmından ya da Total Football Türkiye'den ulaşabilirsiniz. İçerikleri oradan takip edebilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar Total Football Türkiye Facebook grubu da yine benim sahip olduğum bir grup. Oradan da arkadaşlarınızla, diğer oyuncularla iletişim kurabilirsiniz. Ve artık arkadaşlar ee, zamanı geldi. Siyah kutularımızı açalım. dört tane hazırladım görmüş olduğunuz gibi. İlkini claim deyip açıyorum. Ve ilk kutudan dört bin euro ile Rank Protection geliyor. Rank Protection'ı bilmeyenler için dostlar, mesela ben şu anda Epic birdeyim ya. Eğer şu yıldızları tamamen kaybedersem Epic birden Epic ikiye düşmemi engellemiş oluyor. Bir defaya mahsus her bir Rank Protection arkadaşlar. Şimdi ikinci kutuyu açıyoruz. Claim dedik ve dört bin euro ile on üç tane iki yüz X kart geldi. Yine çok iyi. Oyuncu yükseltmesinde işine, işimize yarayacak bir şey. Üçüncü siyah kutuyu açıyoruz arkadaşlar. dört bin euro ile yüz sözleşme kontratı geldi. Yine güzel bir hediye. Dördüncü kutuyu açıyoruz. Dördüncü kutudan da dört bin euro ile bir tane Rank Protection geldi. Şimdi Reward Info bölümüne baktığımızda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi e, kutulardan çıkabilecek, çıkması mümkün olan e, ödüller gözüküyor. E, Legendary Victory Box üç diye bir şey var arkadaşlar. Bu artık Legend e, bir klasmanında geliyor muhtemelen. E, beş bin euroyu zaten her halükarda veriyormuş. Ardından altı yıldız Scout e, paketi veriyor görmüş olduğunuz gibi. altı yıl altı yüz sözleşme kontratı, yüz yirmi sözleşme kontratı, e, üç yıldız Scout peki, e, üç altı yıldız Scout, yani bunlardan birini veriyor. Kutuların böyle böyle özellikleri var arkadaşlar. Yine iyi güzel e, hediyeler vermiş oluyor kutular dostlar. Evet arkadaşlar, kutu ödüllerini aldık. Şimdi hemen videoyu kapatmayalım. En azından bir tane dereceli de maçımızı oynayalım. Videomuzu o şekilde kapatalım. Kadrom bu şekilde gireceğim. bin beş yüz yirmi bir overall olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi üç dört, e, daha doğrusu üç beş iki gibi bir diziliş. üç iki üç iki atak olarak da gözüküyor. Bu kadroyla gireceğim. Hemen rakibi bulsun derken direkt rakibimizi buldu zaten. E O isminde bir kardeşimiz geldi. Kendisi profesyonel bir klasmanında ve dört bir iki bir iki kısaca dört dört iki Diamond e, dizilişinde oynuyor. İbrahimovic ve Rashford ikilisiyle ileri hatta görev yapacak kardeşimiz. Seyirciler, taraftarlar stadyumu doldurmuş durumda. Arkadaşlar şu anda oynadığım yeşil sürüme bir güncelleme geldi. Ondan sonra oyunda F P S dropları olmaya başladı. Yani videoda umarım sizi çok fazla rahatsız eden bir F P S drop'u olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna girdikten sonra grafik ayarlarında da bir değişim yapamıyoruz. Yani, e, bu videodaki artık kasmaya vesaireye vesaireye göre bir sonraki videolarımda şekillendireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun, o yüzden e, çok fazla dikkate almayın e, diyorum. Umarım maçı da yani bu kasmayla oynayıp yenebiliriz derken İbrahimovic'le rakip ilk golü buldu bile. Oyun böyle bir tık slow motion'da oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani son gelen güncellemeden sonra oldu. Ee, bu şekilde nasıl video içeriği üreteceğim, nasıl şey yapacağım ben de gerçekten bilmiyorum. Biraz zorlanacağım ama artık nasıl olacak bakacağız. Ronaldinho güzel aldı topu, verdi Harry Kane'e. Ceza sahası içinde Rashford var. Rashford'a doğru kafayı vuramadı. Marcus Rashford ilk tehlikeli hatamızdı. Rakip de şimdi yüklenmeye çalışıyor. Bize Saliba'yla topu kestik. Chiesa'ya verdik. Harry Kane, e, top bir orada bir bu tarafta. Yani biraz daha orta alanda oynanan bir maç izliyoruz şu ana kadar arkadaşlar. Rashford'un koşusu var. Rashford'un önüne doğru verdik. Marcus Rashford çekti topu. Henderson kesti. Ronaldo Rashford'a. Rashford Ronaldinho'ya. O da Harry Kane'e. Harry Kane sağ kanatta Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo çekti topu. Açtı Harry Kane'e. Harry Kane. Ah be Kane, sen kafa vuracak adamsın. Ceza sahası içinde Kane hiç efektif olamadı arkadaşlar. Rakip atağa çıkmaya çalışıyor. Rashford'la kestik ve ilk yarıda bir sıfır geride kapatıyoruz. Ee, çok efektif oynayamadık arkadaşlar. İkinci yarıya giderken ben hemen bir Bruno Fernandes değişikliği, Rashford'un olduğu bölgeye bir Lukaku değişikliği, Wijnaldum'la bir Verratti değişikliği düşündüm arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir etki sağlayacak. Rakip Henderson'la korneri kullandı. Ceza sahası içinde ikinci golü buluyorlar kornerden arkadaşlar. Eriksen yazmış oldu. Bizim şu ana kadar hala net bir pozisyonumuz yok. Buradan dönebilir miyiz bilmiyorum ama dönmeye çalışacağız. Yani geri dönüşleri severiz biliyorsunuz. Dereceli maçlarımı da izlediyseniz e, güzel geri dönüşlerimiz vardı. Umarım onlardan bir tanesini daha bugün yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle Lukaku'ya doğru uzun bir top oynadık. Lukaku Ronaldo'ya indirdi. Kane var içeride. Haydi Kane. Yani gerçekten rezil bir orta geldi Cristiano Ronaldo'dan.
Kane de ileride baskısını sürdürüyor ama dakika yetmişe doğru geldi arkadaşlar. Artık ne yazık ki iki sıfır hala gerideyiz. Haydi hocam bir efektivite be. Haydi be. Brozovic çevirdi Chiesa'ya. Chiesa'nın pası. Kane'e kötü bir pas. Şimdi Chiesa, Bruno Fernandes döndü, sırtı dönük bir pas. Henderson kesti. Fernandes kaydı. Artık maçta sonlara doğru geliyoruz. Bir golü bulmamız lazım. Geri dönüş istiyorsak Chiesa. Chiesa sol kanattan çok hızlı geliyor. Bruno Fernandes'in önüne doğru. Bruno Fernandes vurdu Lukaku. Lukaku haydi paşam. Çevirdi. Açtı ortasını. Harry Kane. Kafaya niye çıkmıyor Kane? Ben anlamıyorum. Yani şurada videodayım diye Kane kafaya çıkmıyor. Normalde Kane'in kafa vuracağı toplar arkadaşlar bunlar. Yani hava topu için oynattığım bir oyuncu. Rakip de artık white geçirecek fırsat bulursa ondan da tırsıyorum açıkçası. White geçirmesini de istemiyorum. Lukaku. Harry Kane koşu atarsa pası vereceğiz inşallah. Evet, çok geç kaldı. Harry Kane koşuyu atmadı. Çok geç kaldı. Gerçekten de videoya hiç yakışmadı ya şu maç. Dostlar hiç yakışmadı. Yenilmek hiç yakışmadı bu videoya. Böyle güzel videoya şöyle temiz bir şekilde maç almamız lazımdı ama alamadık. Yani üçüncü golü de yedik arkadaşlar. Rakibi de tebrik ediyorum bu arada. Biz ne yazık ki o düzeni bir oturtturamadık maçta. Ee, yeşil sürümde de dediğim gibi özellikle son güncellemeden sonra arkadaşlar zaten çok iyi bir sistemim olmadığından da mütevellit böyle kasmayı çok net hissediyorum yani. Lukaku'yla vurduk. Kaleci. Kornere çeldi topu. Şimdi korneri kullanacağız ama artık maç bitti. Şöyle Lukaku'ya doğru dümdüz bir orta, hiç falso eklemiyorum. Lukaku, benim oyuncular sakat. Gerçekten sakat yani. Topa yükselip kafa vurmak yerine böyle salak salak bakıyorlar topa yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, artık yeni, bu arada yeni etkinlik de gelmiş dostlar. Silver, Silver Ball e, verdi on tane. Yeni etkinlikler gelmiş. Bugün zaten geleceği söyleniyordu. Yine o etkinliklerle ilgili video da gelecek. Dostlar yani çok böyle e, aşırı e, güzel bir video olmadı mağlubiyetten kaynaklı olarak ama size en azından siyah kutudan neler çıkabileceğini göstermiş oldum. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.